İşim gereği diyor, e, daha çok arabada oluyorum. Gündüzleyin abdest de devamlı almak zor oluyor. E, Kur'an-ı Kerim, Cevşen ve Kulüb-ü Dariya gibi eserler gibi kitapları diyelim. Abdestsiz okuyabilir miyim?
Kur'an-ı Kerim öğreten ve Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen insanlar artık hep ana işleri bu olduğu için Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz okuyabilir. Yani elinde tutabilir, yüzünden okuyabilir diye fetva verilmiştir. Ama onun dışında bir insan Kur'an-ı Kerim'i elinde tutarak yüzünden neyse okuyacaksa abdestli olması sadece tavsiye edilir. Yani daha sevaplı Kur'an'a saygı olarak sünnet mertebesinde tavsiye edilir. Yani sevabı daha fazla demektir. Bir insan abdest olmadan da eline Kur'an'ı alsa okusa e, Kur'an okuma sevabını yine kazanmış olur. Yani o reddedilmez, nötrleşmez, sevabı sıfırlanmaz. Ama Kur'an öğretiyor ve Kur'an-ı Kerim'le sürekli meşgul oluyorsa, ki ben mesela kendi açımdan devamlı Kur'an tefsiriyle meşgul oluyorum, okuyorum, bir şeye bakıyorum. E her zaman da abdest al, bu zor olabiliyor. İşte İslam et-dini yusrün fehvasınca din kolaylıktır. O kolaylıkta böyle fetva vermişlerdir. Ama işin ana usulü Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmamak. Abdestsiz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in kapağının şöyle yan tarafında veya sırtında da la yemessuhu illel mutahharun ayeti yazılıdır. Bazıları onu muttahharun okumuşlardır. Mutahharun başka, muttahharun başka. Eğer la yemessuhu illel mutahharun olarak okursak ayeti, o zaman bu cünüplü iken okumama emridir bu. Yani cünüpsüz okuyabilirsiniz demek. Cünüplü olduğunuz zaman Kur'an-ı Kerim'i tutmayın. Böyle temiz olmayanlar, tertemiz olmayanlar Kur'an-ı Kerim'i okuyamazlar demek. Tutamazlar demek. Ama mutahherun olarak olursa abdestsiz okumayın manasınadır. Her iki yorum da tefsirciler açısından geçerlidir. Ama onun dışında ezberinden varsa Kur'an-ı Kerim'de okuyabilir. Yani ezberden okuyorsa, Kur'an elinde değilse Kur'an okuyor, ezberinden Kur'anlar okuyor. Abdestsiz de okuyabilir, abdestli de okuyabilir. Hatta cünüpken dua ayetlerini okuyabilir. Cevşen-ül Kebir'e gelince Cevşen bütünüyle duadır.
Allah'ın isimlerini çekiyoruz, çekiyoruz. Ondan sonra her on ismin arasında bir bölüm Subhaneke ya la ilahe illa entel emanul emanu hallisna veya ecirne veya neccina minennar diyoruz. Onlar duadır. Duanın her çeşidi ezberden yapılıyorsa abdestsiz olup olmamasında bir fark yoktur. Abdest olması elbette daha iyidir. Ama işin doğrusuna gelince bir mümin olabildiğince hep abdestli olmalıdır. Yani abdestimiz gidince mümkünse, şartlarımız müsaitse yeniden bir defa daha hemen abdest almak, abdesti tazeleyip abdest almak bizim için yerinde ve isabetli olur. Ve çocukluğumuzdan beri de pek çok arkadaşlarımız, abilerimiz de hep böyle yaşamışlardır. Bu hizmetin bize kazandırdığı çok önemli bir nokta. Talebelik yıllarımda bile fakir bakıyordum ben. Arkadaşlar namaz kılacağı zaman abdest alıyor. Ben nasıl alışmışsam işte hizmetin içerisinde abdest tazeledik mi arkasından hemen abdest alıyoruz. Yani abdestsiz hayatımız geçmiyor. Öyle olursa rahat, istediğin zaman istediğin kadar Kur'an'ı tut, kitabı tut, cevşeni tut, diğer duaları tut. O daha yerinde ve isabetli oluyor.